Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika ötesi kötü bir planla karşınızdayım. Bugün yeni icat ettiğim kokarca iksiri sayesinde pijamaskelilerin güçlerini alacağız. Ondan sonra da pijamaskeliler güçleri yokken onlara saldırıp karargahlarını ele geçireceğiz. Bunu yapmamız için tek gereken pijamaskelilerin kokarca iksirimi koklaması. Bu kokarca iksirlerini kokladıkları an güçleri yok olacak. O zaman da onları kolayca yenebileceğiz. Şimdi bu kokarca iksirlerinden biraz alıp bu çöp kutusunun içine koyacağım. Sonra da bu çöp kutusunu çöp arabasına takacağım. Ve sonra da pijamaskeliler, pijamaskeliler yardım edin. Çöp kutusunun içinde bir kedi kaldı diye bağıracağım. Pijamaskeliler gelip çöp kutusunu açtıklarında ise benim kokarca iksirimi koklamış olacaklar. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bunu benim için ay kızları yapmalı. Ay kızları, hadi pijamaskelileri yardıma çağırın. Tamam Romeo. Biz bu kokarca iksirlerini koklarsak bize bir şey olmaz değil mi? Hayır, sizin süper gücünüz yok ki size bir şey olmaz, merak etmeyin. Tamam Romeo, çağırıyorum. Pijamaskelileri çağırmadan önce bu çöp kamyonunu birazcık uzağa götüreyim. Romeo'nun laboratuvarının hemen yanında tuzak olduğunu anlayabilirler. Tamam, burası iyi bir yer. Burada şüphelenmezler. Şimdi pijamaskelileri çağırayım. Pijamaskeliler, pijamaskeliler yardım edin. Bir tane yavru kedi çöp kutusuna sıkıştı. Birisi yardım istiyor. Hemen gitmeliyim. Ay, birisi yardım istiyor. Hemen gitmeliyim. Süper kedi hızı. Dayanın, geldim. Ne oldu? Kimin yardıma ihtiyacı var? Baykuş kız, iyi ki geldin. Çöp kamyonunun arkasında çöp kutusunun içine bir tane kedi sıkışmış. Onu kurtarman gerek. Kedi mi? Olamaz. Seni kurtaracağım kedicik, dayan. Burada mı? Bu çöp kutusunun içinde mi? Evet baykuş kız, hadi lütfen kurtar onu. Sen neden kurtarmadın? Çünkü çöp kutusunun kapağı sıkışmıştı, açamadım. Tamam tamam, merak etme, hemen kurtaracağım. Tamam, açtım. Bunun içinde kedi falan yok ay kızı. Neden bana yalan söyledin? Nasıl? Kedi sesi geliyor sanmıştım. Hayır, kedi falan yok burada. Süper kedi hızı. Geldim. Kimin yardıma ihtiyacı var? Kimsenin yardıma ihtiyacı yok kedi çocuk. Yanlış alarm. Of ya. Süper kedi hızımı da kullandım. Çok yoruldum. Beni eve kadar bırakır mısın baykuş kız? Tamam gel. Hadi götüreyim seni.
İşe yaradı mı? Pijamaskeliler güçlerini kaybettiler mi? Ama baykuş kız uçarak gitti. <laughs> Aferin ay kızı, çok iyi iş başardın. Ama işe yaramadı Romeo, baykuş kız uçarak gitti. Birazdan güçlerini kaybeder, merak etme. Etkisi biraz geç geliyor da. Olamaz Romeo, ya uçarken gelirse? Ya çok yüksek bir yerden düşerse Romeo, ne yaptık biz? Gidip onu kurtarmalıyız. Olamaz, ne yaptım ben? Baykuş kızı kurtarmamız gerek. Çöpün içinden kedi sesi falan da gelmiyordu. Acaba ay kızı neden böyle bir şey yaptı? Bilmiyorum ki. Ah kedi çocuk, çok ağırlaşmaya başladın, seni taşıyamıyorum. Kedi çocuk dikkat et. Uçuş kontrol, uçuş kontrol, irtifa kaybediyoruz, tamam. Dayan baykuş kız, geldim. Olamaz, çok geç kaldık. Romeo, iki tane memur yaralandı. Buraya ambulans çağır. Baykuş kız cevap ver, iyi misiniz? Özür dilerim, böyle olacağını tahmin etmemiştim. <sighs> Geldim, ambulans geliyor. Olamaz ay kızı, ne yaptık biz böyle? Olamaz, olamaz, ne yapmışız biz böyle? Ay kızı, onlar yaşıyor mu? Yaşıyorlar, ambulans gelene kadar ilk müdahaleyi yapalım, hadi Romeo. Doğru, haklısın. Kedi çocuk dayan. Seni kurtaracağım. Hadi hemen hastayı ambulansa bindirin. Tamam, kedi çocuğu da bindirecek miyiz? Hayır, kedi çocuk için başka ambulans gelecek. Biz gidiyoruz. Hadi ama neden ikisini aynı ambulansa almadılar ki? Dayan kedi çocuk, öbür ambulans birazdan gelir. Çabuk olun, hastayı ambulansa bindirin. Tamam, bindirdik, gidebilirsiniz. Olamaz ay kızı, çok kötü bir şey yaptık biz. Çok utanıyorum. Buradan gitmek istiyorum. <laughs> Dur Romeo, ağlama. Senin suçun değildi. Nasıl benim suçum değildi ay kızı? O iksirleri ben yaptım. Hepsi benim suçum. <laughs> Böyle bir şeyin onların başına geleceğini bilemezdik Romeo. Senin suçun değil, sakin ol. Sanırım haklısın. Umarım iyileşebilirler. Kendini affettirmek istiyorsan onları iyileştirecek bir iksir yapabilirsin Romeo. Aa doğru. Hemen gidip onları iyileştirecek bir iksir yapayım. Ben gidiyorum. Güzel fikir. Teşekkürler ay kızı. Bir şey değil Romeo. Arkadaşlar, Romeo'nun kötü iksiri yüzünden pijamaskeliler küçük bir kaza geçirdi. Ama merak etmeyin, onlar süper kahraman. Hemen iyileşebilirler. Romeo da şimdi gidip onları iyileştiren bir iksir yapsın. O zaman turp gibi olurlar. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.